Hop. Bak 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 bak, kuzu kuzu. <laughs>
Bas. He. Maşallah. Daha.
He.
Maşallah.
24 saatte onu tutmayı öğrettim ona. 24 saat. O var ya, benim dediğim hakını alsın. Artık baş edemez.
Daha fazla tutar diyor, değil mi? Hamza maşallah var ya, iyi tutuyor valla.
Sistemi çözdü.
Oğlum onu çekme lan.
Niye?
Grubu atacak da adam balığın kafasına vururken çekmedi.
Ha, o kadar. He.